Herkese merhaba, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizler için yağlı ekmek hazırladım. İyi seyirler dilerim. Hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak geniş bir kabın içerisine 2 su bardağı su alalım. 1 su bardağı süt ekleyelim. 1 yemek kaşığı kuru maya ekleyelim. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı şeker de ekleyip karıştıralım bütün malzemeyi. Burada dikkat edelim, unu azar azar ekleyelim kontrollü bir şekilde. Un kalitesinde değişkenlikler oluyor. Ben 7 su bardağı un kullandım. Hemen biraz da elimizde yoğurma işlemini yapalım. Yoğurma işlemi bitti. Hemen 1 saat dinlendirmeye alalım. Hamur 1 saat mayalandı derken galiba 1 saati 10-15 dakika geçirdik. Sizler 1 saat mayalanmaya bırakın, yeterli olacaktır. Hemen bezeleme işlemine başlayalım. Toplamda 18 bezeye hazırlamamız gerekiyor. Ben 18 bezeye ayırdım. Yaptığım bezelerin üzerine hemen birer tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Açıklama kısmında da bütün ölçüleri detaylı bir şekilde yazacağım. Oradan da yararlanabilirsiniz.
Hemen bu şekilde 3 bezeyi küçük küçük açalım. Bu şekilde benim yaptığım gibi hemen üst üste koyalım. Yağ oranını azaltabilirsiniz de ama yağlı ekmek yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Kahvaltılarda çok lezzetli oluyor. Kesinlikle benim yaptığım gibi bu şekilde tavsiye ederim. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Ben hepsini hazırladım. Bitti. Sizlere bu şekilde hepsini de gösteriyorum görün diye. Aynı şekilde hazırlayın diye. Artık son aşamalardayız. Hemen bu şekilde içe doğru katlayalım. Toparlayıp beze haline getirelim. Bu işlemden sonra biraz açıp pişireceğiz. Hemen sizlere bir kez daha gösteriyorum. Bu kısımları çok gösterdim ki dikkatli bir şekilde bakın diye. Kesinlikle mutlaka deneyin, çok lezzetli oluyor. Kahvaltılarda müthiş bir lezzet. Bu şekilde hepsini de açalım sırayla. 3-6 tane beze oluştu. Her birine üçer üçer koyduk.
Geniş bir tavaya alalım. Kısık ateşte veya orta ateşte yavaş yavaş bu şekilde pişirelim. İsterseniz isteğe bağlı üzerine yağ da ekleyebilirsiniz tavaya da. Ama bu şekilde koyarken biraz da elinizle açabilirsiniz. Çok acele etmeyelim. Orta ateşte yavaş yavaş bu şekilde üzeri ve altı kızarana kadar devam edelim. O kadar güzel oluyor ki nar gibi oluyor gerçekten. Kıpkırmızı oluyor rengi. Tabii ki lezzeti ayrı bir şey. Yağlı ekmeklerin hepsi hazır. Sizlere de yakından da göstermek istiyorum. Bakın çok güzel oldular. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Muhteşem bir lezzet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarımda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.